Sayın Rektörümüz yoğun iş planının içerisinde bizlere bugün vakit ayırdı. Bu organizasyonun düzenlenmesinde inanılmaz desteği oldu. Bu proje fikrinin ortaya çıkmasından itibaren, kurgulanmasından bugüne gelinen zamanda onun destekleriyle biz bu sınıfı açıyoruz aslında. Onun desteği olmaksızın bu sınıfı açabilmemiz mümkün değildi. Pandemi dönemi çok zor bir dönemdi. 60 bin öğrenci ve 3 bin öğretim üyesine yepyeni bir sistemi kullanmayı alıştırmaya çalıştık ve aynı zamanda sistemleri kurduk. Gerçekten ben tüm dünyada da zaman zaman ziyaret ettiğim öğrenme merkezlerinde şunu görüyorum ki 9 Eylül Üniversitesi olarak çok büyük imkanlar sunduk kendi öğrencilerimize ve öğretim üyelerimize. Bundan dolayı da gerçekten araştırma üniversitesi misyonuyla da büyük katkı sağladığımızı düşünüyorum. Biz bir araştırma üniversitesiyiz. O zaman Ar-Ge ve yenilik olarak yüksek öğretime nasıl katkı sağlamalıyız? Ben bu fikrimi de rektör hocamıza sunduğumuz zaman hemen evet dedi. Onun evet demesiyle birlikte biz bir YÖK'ün ADEP projeleri kapsamında proje planladık. Proje ekibimizi sizlere sunmak isterim. Hocamızın liderliğinde çok keyifli bir ekibimiz vardı. Çok keyifli de çalıştık. Onu da söylemek isterim. Bizim Ar-Ge ana hedefimiz sürdürülebilir malzemeler kullanılarak kaynakların daha verimli kullanımına olanak sağlayan, enerji tasarruflu ve hibrit öğrenme imkanı sağlayan bir meta sınıf modeli oluşturmaktı. Sürdürülebilir ekolojik malzemeler kullanmak. Şu an yere bastığınız malzemeler, organik malzemeler biliyorsunuz normalde solunuma zarar verebiliyor. Biz bunları sürdürülebilir ve sertifikalı malzemelerden seçtik. Duvar boyalarımızdan yerdeki zemine kadar. Sınıfımız da benzer şekilde donatıldı. Biz dezavantajlıyı sadece özel gereksinimli olarak tanımlamıyoruz. Diyelim ki çocuğumuz hasta, öğrencimiz ama derse gelemiyor ama dersi dinlemek istiyor. Yüz yüze eğitimde de biz bunu olanak sağlamalıydık. Bunu da dikkate alarak, özel gereksinimleri de dikkate alarak bir sınıf modeli geliştirmeye çalıştık. Sınıfımızı ona göre aslında tasarladık. Öğrenci ihtiyaçlarımızı dikkate alarak tasarladık. Peki sınıfımız neresi? Dış mekanda da gördüğünüz hemen bu soldaki girişimiz. Dezavantajlı öğrencilerimizin girişine uygun şekilde kapı girişlerinin geniş olduğu, çabuk sınıfa ulaşabilecekleri ilk sınıfımızı bir pilot sınıf olarak seçtik. Sınıfımızın ilk halini, girişimizi görüyorsunuz. Özel gereksinimler için bile ayarlanan kısım aslında bir kişinin geçebileceği bir darlıkta. Şu an dış cephemiz de bizim oldukça genişledi. Bu sınıfımızın ilk hali geleneksel bir sınıf. Projektörümüz var, bir perdemiz var, beyaz tahtamız var, bir bilgisayarımız ve merkezi klimayla da ısınan ve soğunan bir sistem.
Ve biz bunun üzerine oturduk, projelendirdik. Burada gördüğünüz gibi sınıfımızı biz ikiye böldük. Esnek bir mekan olmasını önemsedik. İsterlerse işbirlikli çalışabilsinler öğrencilerimiz, isterlerse de hibrit kısımda çalışabilsinler istedik. Öğrencilerimizin tüm önerilerini gene projemizde bir değerlendirme olarak dikkate aldık ve sınıfımızın son hali aslında uygulama projesi de böyle çıktı. Sınıfımızı ikiye ayırdığımız kısmı da gene sürdürülebilirlik ilkesiyle acaba kendi iç kaynaklarımızla biz bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Her şeyi satın almamalıyız, biz de üretebiliriz diyerek kendi iç kaynaklarımızla ara bölmeyi, oturma mekanlarını burada gördüğünüz gibi tasarladık. Tasarladıktan sonra da onların oluşturulması, lambrilerin gene kendi iç kaynaklarımızla ürettiğimiz kısımlar yapılmasını görüyoruz. Oturma gruplarımız var. Gördüğünüz gibi yeşil bitki mekan için çok önemli yeşil bitkilerimizi yerleştirdik. Gönülden teşekkür ediyorum. Ve tabii ki en büyük teşekkür de rektörümüz Sayın Nüket, Profesör Doktor Nüket Hotar'a etmek istiyorum. Teşekkür ederiz hocam desteklerinizden dolayı.
Bugün üniversitemizin yenilikçi ruhunu bir kez daha sergiliyoruz ve heyecan verici bir anı hep beraber paylaşmış oluyoruz. Meta sınıfımızın açılışını da büyük bir coşkuyla aslında gerçekleştiriyoruz. Her bir kurduğumuz ilk ve yeni birim ya da teşebbüs ya da projenin süreç içinde sonuçlarını aslında daha iyi görebiliyoruz. Onun için bugün burada tabii ki gururluyuz, onurluyuz, coşkuluyuz. Ama bir süre sonra ne kadar kıymetli bir şey yaptığımızı daha da anladıkça, bunun ulusal ve uluslararası çıktılarını gördükçe, buna katkısını gördükçe eminim bir kez daha bu sınıfımızda gurur duymuş olacağız. Onun için ben öncelikle Bahar hocamız başta olmak üzere emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu sınıfın her bir donanımı ve dijital altyapısıyla hayata geçirilmesi sürecinde de yine tümüyle kendi personelimiz yer aldı. Özellikle teknik atölyemizin katkıları, yine idari mali işler ve genel sekreterliğimizin hızlandırıcı katkılarıyla süreci hızlandırarak bugün burada açılışını yapar hale geldik. Bildiğiniz gibi 21. yüzyıl dijital çağın rüzgarlarıyla birlikte eğitim ve öğretim alanlarında köklü bir dönüşüm de getirdi. Bu dönüşüm teknoloji ve dijitalleşmenin entegrasyonu ile eğitim sistemlerinin temel dinamiklerini de yeniden şekillendirdi. Bir araştırma üniversitesi olarak bize düşen de bu gelişimi yakalamak. Bu gelişimler bize yeni kapılar da açmamız gerektiğini gösterdi. Uzaktan eğitimde derin bir tecrübe elde ettik. Çünkü o günleri hatırlarsanız dünyadaki pandemiyle birlikte bir anda yeni başlayan bir araştırma görevlimizde, emekliliğine çok yakın bir hocamızda, yeni kaydolmuş bir öğrencimiz ya da mezuniyeti gecikmiş bir öğrencimiz de hızlıca çok farklı bir eğitim sistemine geçmek zorunda kaldı.
Ben yine çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum ki hepsi de çok hızlı bir uyum süreci yaşadıktan sonra bu yeni uzaktan eğitim sistemine geçmeyi, hızlıca uyum sağlamayı başardı. Tabii burada bizim bir başarımız da kendi sistemimizde, Sakai sistemimizde uzaktan eğitimi verebilmekti. İşte yaklaşık 70 bin öğrencinin, 10 bin akademik idari personelinin olduğu bir üniversite olarak bu sisteme geçmeyi de başardık. Ve tabii ki bu sistemin başlangıcının sonucu da daha da ileriye gidecek inşallah. Bugün buradaki açılışını yaptığımız bu sınıf oldu. Yine bu meta sınıfımız ülkemizin Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda belirlediği sürdürülebilir gelişme hedeflerini destekleyen, çevreye duyarlı ve teknoloji merkezli bir eğitim anlayışını da temsil etmektedir. Bu sınıfımız fiziksel mekanın sınırlarını aşan, coğrafi konumdan bağımsız olarak dünyanın her noktasından erişilebilen ve öğrencilerin deneyimlerine odaklanan bir öğrenme ortamı da sunmaktadır. Yapay zeka, nesnelerin interneti ve çoklu ortam uygulamaları gibi en son teknolojilerle de zenginleştirilmiştir. Öğrencilerimizin dijital dünyada rekabet edebilmeleri için gerekli becerileri kazanmalarını da sağlayacaktır. Yüksek öğretimde bir marka olan üniversitemiz, eğitim ve araştırma süreçlerimize yeni teknolojileri de entegre etmektedir, etmekte zorundadır. Bunun için Ar-Ge faaliyetlerine de ağırlık vermektedir. Bizim bu noktada hem hocalarımızdan hem öğrencilerimizden dileğimiz bu hedeflerimiz doğrultusunda çalışmalarını, projelerini, her türlü önerilerini rahatça bizlere sunmaları ve bizim de bu noktada onlara en üst düzeyde desteği vereceğimizi altını bir kez daha çizmek istiyorum. Yeter ki siz bize fikirle, öneriyle, projeyle ya da herhangi bir çalışma ile gelin. Bize düşen bunu desteklemek, bunu da yapmaya hazırız. Etkilerini ve önemini daha da algılayacağımız bu sınıfımızın açılışını ben emeği geçen hocalarımıza, öğrencilerimize teşekkür ederek yapmak istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun, başarılara vesile olsun. Üniversitemizin ulusal ve uluslararası görünürlüğü ve derecelendirilmesine katkı sağlasın. İnsanlığa, kurumumuza, ülkemize, İzmir'imize daha da katkı sağlasını diliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Çekiyorum hocam. Teşekkür ederim.
Öğrencilerimizin şu an sesini açalım. Siz açmak ister misiniz? Onlar bizi duyacaklar biraz.
Olur, nasıl açayım?
Mikrofona, bu bizim Sakai sistemimiz.
Dokunmak için mi?
Evet. Fotoğraf çekimi için. Evet.
Evet.
Arkadaşlar merhabalar. Hocamıza bir merhaba demek ister misiniz?
İstemiyorum.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Merhabalar hocam. Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Tahtamız etkileşimli bir tahta, hemen size göstereyim. Whiteboard açıp kalemimizle çizebiliriz.
Evet.
Hemen.
Hangi bölümdesiniz?
Ben bilgisayar mühendisliği.
Bilgisayar hocam.
Sen ortadaki.
Bilgisayar öğretmenliği.
Evet. Diğer arkadaşımız?
Ben de bilgisayar öğretmenliği.
Bilgisayar, evet.
Bir tane bilgisayar öğretmeni.
Bilgisayar öğretmenliği.
İngilizce öğretmenliği.
Bilgisayar mühendisliği.
Tamam. Kaçıncı sınıftayız?
Dördüncü sınıf.
Dördüncü.
Bir olan var mı? Birinci sınıf? Yok. Evet. Evet hocam, devam.
Bizim online sistemimiz dersimiz devam edebilir. Biz tabii bu sınıfımızı tasarlarken bu kısmı etkileşimli hocaların eğer matematik anlatacaksa bile etkileşim şekilde anlatabileceği şekilde tasarladık.
Evet.
Uzaktan her bir kareye belki 5-6 kişi bile bağlanabilir. Biz örnek olarak model olarak.
Onu soracaktım. Kaç kişi?
Evet, yani istediğimiz kadar bağlayabilir ve bölebiliriz onları. Artık sınırları kaldırmış oluyoruz, sınıf dışına taşımış oluyoruz. Bu bölümümüz böyle, tabletlerimiz var. Öğrencilerimiz ilk oturur oturmaz sabah tabletleri aldılar ve kullandılar. Yine projemizde onları aldık. Ders notlarını tablette tutabilirler.
Evet. Merhaba.
X karenin grafiği nasıl olabilir?
Bir parabol şekli.
Bir parabol şeklinde. Doğru olabilir mi?
Olamaz muhtemelen.
Olamaz değil mi? O zaman ne yapabiliriz? Bir eksenimizi çizip parabol şeklinde çizebiliriz. Doğru çizdim mi Esra Hocam? Tam puan da aldım.
Doğrudur ha. O kadar da değil yani. Evet.
Bahar hocamız çok öğrenci merkezli.
Evet. Kahve köşesi,
Çok dinleyici öğrenci.
Evet.
dinlenme falan.
Dinlenme.
Arada da çalışma.
Ama hepsi bir arada.
Tamam.
Buradaki amacımız öğretim üyesi istediği gibi yönetebilsin. Bakın şu an buradaki U açıldı.
Hmm.
Bunu kapatıyorum. Hemen ortayı açıyorum istersek.
Diğerini açalım. Hı hı.
Bakın bizim dörtlümüz yandı. Tekrar kapatıyorum.
Sonra bu taraf.
Bu tarafı istersem açabilirim.
Hı hı.
Bu ışığı istersem beyaz yapabilirim hocam.
Hı.
Yani gün ışığı değil, beyaz aydınlatma yapabilirim.
Hı.
Hepsini açıp. Hocam burası serbest, işbirliği, proje üretebilme.
Hı.
Tahtamız taşınabilir, ayakta olduğu için istediğimiz yere gelebiliyor.
Hı.
Diyelim ki buradan serbest düşünmekle ilgili etkinlik yapmak istedikleri zaman alıp yere koyup çalışıp tekrar asabilirler.
Hı. Hı.
Tetikleyici, şu an buraya koyduğum zaman kameraya onun 3 boyutlu sınıfımızın modeli oluşuyor.
Oo, çok güzel.
Bunu bir insan vücudu gibi de düşünebilirsiniz. Onu da daha yakından görebilirsiniz ama şu an bu bizim binamızın modeli.
Hı hı.
Burada çalışıyor. Örnek olarak.
Güzel.
Hocam aslında yani birebir tabii ki şeffaf duvarlar falan yaptık. Birazcık daha hani içerideki olaylar görüntülensin diye duvarları şeffaf yapmak istedim. Burada tabii içeride karakterler var hocam, görüyorsunuz, geziyorlar. Onlar aslında programlanmış karakterler ama tabii biz iBeacon gibi teknolojileri kullanarak kişilerin cep telefonlarındaki uygulamalarla da nerede olduklarını bu uygulamaya entegre edebiliyoruz. Bu şekilde bir başlangıç aşamasındayız. Alt katı yaptık, daha üst kata geçmedim hocam.
Sık sık unutabiliyoruz. Yoklama almak bizim için çok zor. Ben bunu örnek olarak böyle katlıyorum. Şimdi Hakan bize anlatacak.
Hocam, yaptığımız uygulama sayesinde öğrenci numarasıyla giriş yapıyor.
Yoklamayı elektronik nasıl alacağız?
Ardından yoklama için tıklayınıza tıklıyor. Ve dersin QR'ını okutuyor gördüğünüz şekilde. O da arkadaki beacon yardımıyla burada olduğunu algılayıp yoklama başarılı bir şekilde alındığı yazısı döndürüyor. Böylece sisteme de tam otomatik şekilde
Sonra sınıfa girmeden gidiyor.
Hocayı da düşecek.
hayır. <laughs> Dersin ortasında kesinlikle onu da düşündük. Dersin ortasında hocaya açar ve QR'ını gösterebilirsem dersin ortasında sadece bu yoklama Evet.
Onu da düşündük yani. Tamam. Destek yok o zaman.
Başkasının yerine de imza atmayı da böylece kaldırıyoruz hocam. Onu da telefonlara özel fayda sağlamış.
Elinize sağlık. Çok güzel.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.